Ramazan ayının başlamasıyla ATV ekranlarında, Dosta Doğru programıyla geri dönen Profesör Doktor Nihat Hatipoğlu, her gün konuklarıyla birlikte seyircilerden gelen soruları yanıtlıyor. Kendisine gelen soruları yanıtlayan Hatipoğlu, eşimi otele yollasam, kayınvalidemi alsam günah olur mu, sorusu üzerine şaşkına döndü. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Profesör Doktor Nihat Hatipoğlu ile sahur ve iftar programları bu senede aldığı ilginç sorularla dikkatleri üzerine çekiyor. Dün gece yayına katılan bir kadının, benim eşimle kayınvalidem sürekli kavga ediyorlar. Bu son zamanda bu kavgayı biraz fazla azıttılar. Benim kayınvalidemle hiçbir problemim yok. Kayınvalidem bir aylığına yanıma gelmek istiyor ama eşim müsaade etmiyor. Bu bir ay sürede eşimi otele yollasam, kayınvalidemi alsam günah olur mu, sorusu üzerine Hatipoğlu, şaşkına döndü. Soruya yanıt veren Hatipoğlu, hükümranlığın geçiyor o zaman. Adamı bir ay otele gönderebiliyorsan sizden korkmak lazım. Her hanım bunu yapamaz. Sen bu soruyu sordun, akşam eve döneceksin, şimdiden savunmanı yap, Allah korusun. Eşinizin annesini eve aldırmayacak kadar uzaklaşması, son derece yanlış bir hareket. Anne netice itibariyle akıllı bir hanımefendisiniz belli. Eşinize bunu anlatmanız gerekiyor. Eşinizin de annenize, hoş geldiniz, deyip ayağını öpüp af dilemesi lazım. Yanıtını verdi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.